Anlat Allah aşkına, sabah uyanır uyanmaz yapmamamız gereken üç şeyi söyle en azından bana.
Evet. <laughs> Evet.
Dışkılama problemi.
Evet. Evet.
Bu, bunun psikolojik etkisi de var mı?
Bana vicdansız bir medya verin, size uyuyan bir halk yaratayım.
Pijama sohbetlerinden herkese merhaba. Bugün çok sevdiğim canım arkadaşım, diyabetli diyetisyen Ersin Özdemir konuğum. Hoş geldin can.
Hoş bulduk Can Evrim. Çok teşekkür ederim. Nasılsın? Seni görmeyeli özledim.
Ay ben de özledim. Bayağı oldu değil mi? Bir, bir iki ay oldu mu acaba?
Evet. Oldu, oldu.
Olmuştu. Ramazan'ın başıydı zaten.
Evet, başıydı.
Evet. Nasılsın canım?
Ee, gayet iyiyim. Ee, bereketli günler, güzel günler. Ee, sen nasılsın, iyi misin?
Çok şükür biz de koşturuyoruz. Ersin, sana bir şey soracağım ya. Ben yakın çevremde, ailemde de var. Evladım dedim, Kevser'in K'sinde de var bu. Uyanır uyanmaz hemen kahve içiyorlar.
Evet.
Ve malum şeyi tüttürüyorlar.
Evet.
Adını söylemek istemiyorum çünkü sağlığa zararlı.
Kesinlikle.
Ee, ben şunu sormak istiyorum. Sen söyle ki, hani benim lafım geçmiyor evde çünkü. Sen söyle ki belki hani sonuçta uzmansın, ilmini okumuşsun, üniversitesini okudun. Anlat Allah aşkına, sabah uyanır uyanmaz yapmamamız gereken üç şeyi söyle en azından bana.
Evet. <laughs> Evet. Şimdi ilk öncelikle kalkar kalkmaz yapmamamız gereken şeylerin başında kahve içmek geliyor. Biyolojisini anlattım.
Çok özür dilerim, çay?
E, çay, çay içilebilir. Çayın çünkü e, bazı avantajları var kahveye göre.
Hmm.
Neden diye sorarsak da şimdi Can Evrim biz e, gece dörtten e, sabah on, on, on buçuk, on bire kadar vücudumuza kortizol hormonu yükseliyor. Bu doğanın bir kanunu ve kortizol hormonu ne yapıyor biliyor musun? Evrim kalk, işe gideceksin, e, stres çekeceksin, sevmediğin akrabanı göreceksin, mobbing yaşayacaksın. Seni onlara hazırlamaya çalışıyor. Sabah Tabii ki güçlendiriyor.
Güçlendiriyor mu yani? Hmm.
Sabah çok içilen kahvedeki kafein kan dolaşımında kortizolle beraber kavga etmeye başlıyorlar. Ve şöyle bir haber vereyim ki kortizol kafein savaşını kim kazanırsa kazansın ceremesini vücudumuz çekiyor. O yüzden de sabah çok erken içilen kahveler bir kere kortizolün daha fazla daha fazla daha fazla sentezlenmek zorunda kalmasına sebebiyet verecek. Önce hızlı bir çıkacak, ondan sonra ciddi bir inecek. Bu in çık in çıkta da sen tekrar o ayılmayı hissetmek için tekrar kahve, tekrar kahve, tekrar kahve içeceksin. Bu bir. İkincisi, özellikle reflüsü, gastriti olanlar beni çok iyi anlayacak. Mide ülseri olanlar sabah bu kadar asit yükü fazla olan bir gıdayı mideye vermek ona zulmettirmek. Yani önce bir ılık su iç, önce bir maden suyu iç, önce bir limon katılmış bir su iç. Sabah zaten biliyorsun Evrim, idrarımız bile sabahları çok sarı koyu çıkmaya başlıyor.
Koyu.
Niye? Niye idrarımız sarı koyu? Çünkü toksin atılıyor. E sen toksin atılması gerekirken bir de üstüne e, ciddi asit yükü olan bir ve koyu bir e, gıdayı tekrardan e, vermiş oluyorsun. Ve tabii ki üçüncü bir faktör de var ki e, hiçbir kahve Türkiye'de yetiştirilmiyor. Şimdi Brezilya'dan geldi, Endonezya'dan geldi, Ekvator'dan geldi, geldi geldi de bu işçi kahveyi üretirken nasıl üretti? Hapşurdu mu, tıksırdı mı, bir tarafını mı elledi, e, kahveyi paketledi? E, uçak yolculuğu, uçak yolculuğunda gelen çok az. Tır yolculuğunda falan e, hangi şeylere maruz kaldı? Üzerine pestisit mi sıkıldı? Aflatoksin mesela, değil mi? O, onlar mı sıkıldı? Bunları bilemiyoruz. Ona da dikkat etmek lazım. Bir de fazla kahve içmek depresyonu arttırıyor. Sinir sistemine zarar veriyor.
Sanki agresyon yaratıyor gibi.
Kesinlikle öyle, agresyon yaratıyor, agresiflik yaratıyor. O anlamda çok dikkat etmek lazım ve özellikle B on iki, demir ve D vitamini eksikliği yapıyor. B on iki ve demir eksikliği yaptığını birçok insan biliyor, az çok duyuyor medyadan ama D vitamini eksikliği de yapıyor. Çünkü reseptörleri bozuyor. Bir de gelenekselleşmiş şeyle de bakarsak, cümle olarak da bakarsak, ben atalarımızın sözleriyle de buluşturmayı çok seviyorum. Kahve nereden geliyor biliyor musun?
Kahve altı.
Kahve altı. O ne demek? Yani kahvaltı. Kahvaltıdan sonra. Bak atalarımız bile ne yapmışlar? Kahvaltıdan sonra iç anlamında. Tabii ki hemen hemen sonra değil. Kahvaltıdan en az bir saat sonra, kırk beş dakika sonra içilmesi daha makul. Çünkü diyelim ki kahvaltıda yumurta, peynir, zeytin yediniz. Onlar hem katı gıda hem haz, hazım için midede bir süre vakit geçiriyorlar. Sen hemen peşine sıvı kahve içtiğin zaman kahve geliyor. Yumurtadaki demiri, e, peynirdeki kalsiyumu, e, yumurtadaki B on ikiyi blokluyor. Onun emilmesini engelliyor. O yüzden de ne zaman kahve içelim? Hangi miktarda kahve içelim? Ne zaman kahve içmeyelim? Bir kere sabah dokuz buçuk ona kadar kahve içilmesin. dokuz buçuk ondan sonra ilk kahvenizi içebilirsiniz. Ben illa aç karınla içiyorum diyenlere tüyo. Önce biraz güzel bir ılık su için ya da bir maden suyu için mideyi birazcık yumuşatın. Ondan sonra kahve için. Bu bir. E, ikincisi, hatta bu bir gelenektir. Kahvenin yanına ne verilir? Su verilir mesela.
Tabii.
Ondan dolayı, çünkü diüretik etkisi var. İkincisi, yeme, e, en iyi kahve içme saatleri e, on bir ile üçe kadar olan periyot. Sabah on bir, öğlen üçe kadar olan periyot. Bu periyotta kahve içelim. Ne kadar kahve içelim? Bir yetişkin insanın, yani senin, benim ve izleyicilerimizin, yetişkin izleyicilerimizin günlük kafein ihtiyacı maksimum üç yüz miligram. Bir fincan Türk kahvesinde altmış miligram kafein var. Demek ki ben beş tane fincan Türk kahvesi içebilirim toplamda. Ee, bir su bardağı kadar filtre kahvede ortalama iki yüz miligram kafein var. Filtre kahveler çok fazla kafein içeriyor. Ee, bir su bardağı kadar siyah çayda da ortalama kırk elli gram miligram kafein var. O yüzden mesela bir tane e, fincan Türk kahvesi, bir su bardağı filtre kahve bitti. Hakkımız doldu. Fazla fazla tüketimi çok sıkıntı. Bir de neden öğleden sonra üçten sonra içmeyelim diyorum. Çünkü e, özellikle e, kafein kan, kafein kan dolaşımında sekiz saat kalıyor. Diyelim ki akşam sekizde misafirin de var.
Oo.
Oturdun bir kahve içtin. Akşam sekizde içtiğin kahvedeki kafein gece dörde kadar senin kan dolaşımında dolaşmaya devam ediyor. Ve bizim C O M T geni dediğimiz bazı genler var.
Hmm.
Bu geni yavaş çalışanlarda, bu geni eksik çalışanlarda, otizm gibi düşünebilirsiniz bunu. Bu geni eksik çalışanlarda kişi kahve içer, sabaha kadar uyuyamaz. Bazı insanlar vardır, der ki ben kahve içsem bile Paşa paşa uyurum, hiç uykumu etkilemez. Onlar da sevinmesinler çünkü <laughs> onlarda da karaciğerdeki o metabolik olayları ve toksin atımını engelliyorsunuz. Yani karaciğer enzimlerini yükseltiyorsunuz. O yüzden öğleden sonra üçten sonra kahve içilmesin. Kafeinsiz içeceklere de şöyle bir uyarım olsun. Kafeini ayırmada iki yöntem kullanılıyor Can Evrim. Bir tanesi e, su ve karbondioksit yöntemi, bu masumdur. Bir tanesi metilen klorür yöntemi. Metilen klorür kanserojen. Klor zaten çamaşır suyunun etken maddesi. Çamaşır suyuyla arındırmış gibi oluyor. Metilen klorür yöntemiyle kafeinsiz kahve içiyorsanız e, kendinizi kansere doğru sürükleyebilirsiniz. O yüzden de baristamıza soracağız. Yetkili ve bilgili bir baristadan bu konu hakkında bilgi alacağız. E, kafeinsiz kahve, canınız çok akşam çektiyse kafeinsiz kahve olabilir. Sabah kahve içmeye alıştıysanız e, yine kafeinsiz kahveyle güne başlamak daha mantıklı ama e, su ve karbondioksit yöntemiyle ayıracaklar olsun, ayrılanlar olsun. Bir de şu önemli. Diyelim ki sen sabah kahve içmek için bir fincan sana yetiyordu. Ayılmak için, özür dilerim. Sabah ayılmak için sana bir fincan yetiyordu. Bir sonraki sene sana iki fincan yetmeyecek. Bir sonraki sene dört fincan içeceksin. Bu ne yapıyor? Sen de zamanla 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 kafein direnci yaratıyor ve birçok hastalığı da tetikleyebiliyor. Başta bağırsak hastalıkları.
Peki bir kahve dedik, iki.
İki, özellikle bu çok sevdiğimiz ama bir o kadar da dikkat etmemiz gereken bir konu Can Evrim. Özellikle de benim demir eksikliğim var, ben kilo veremiyorum, ben ne yaparsam yapayım yorgunum, B on iki eksikliğim var diyenler bu kurala çok dikkat etsinler. Peynirle yumurtayı yan yana yenmeyecek. Çünkü, e, özellikle biz bilimsel olarak da evet, birçoğumuz çok seviyoruz, farkındayım ama neden biliyor musun?
Ne aa, çok severim ben.
Çünkü yumurta bir et grubudur aslında. Demirden zengin, B on ikiden zengin. Peynir bir süt, süt grubu, kalsiyumdan zengin. Kalsiyumla demir kavga ediyorlar. Çünkü onlar aynı babadan harçlık almaya çalışan iki kardeş gibiler. Harçlığı büyük kardeş alırsa tamamını, küçük kardeşe harçlık kalmaz. Onun gibi düşüneceğiz. O yüzden de e, evet biliyorum çok e, insanlarımız ben peynirle yumurtayı çok seviyorum yan yana diyecek.
Hmm. Hele kaşar peyniriyle çok güzel oluyor.
Güzel oluyor.
Haşlanmış yumurta.
Hakikaten haşlanmış yumurta çok güzel oluyor ama e, bunları böyle bir yan yana koymayın ya da yan yana koyacaksanız da haftada bir koyun, haftada iki koyun. Yani ben özellikle e, beslenmeyi geçtim, geleceğe yatırım yapmak istiyorum.
Hmm.
Hem doğru beslenip hem geleceğe yatırım yapmak istiyorum diyenler bu
Benim öyle bir arkadaşım var. Hiç peynir yemiyor.
evet.
Yumurtası sadece zeytin.
Evet, doğrusunu yapıyor. Ne yaparız? Pazartesi e, iki yumurta yedik, peynir yemedik. Salı günü yum- Yumurta yenmez.
Peynir yenir, yumurta yenmez.
Kesinlikle öyle. En güzel yumurta örüntüsüne dereotlu yumurta, brokoli yumurta, çok güzel şeyler olabilir. Peynirle yumurtanın yan yana yenmemesi gerekiyor kesinlikle.
Hmm, bilmiyordum bunu.
Evet.
Teşekkür ederim tekrar.
Rica ederim. Ne demek? Üç, evet.
Üç.
Üç olarak da bu da yine yapmamamız gerekenlerden. Bazen bakıyorum Can Evrim, sabah kalkar kalkmaz hemen telefonlara, tabletlere bakılıyor. Hemen teknolojik aletlere bakılıyor. Bazı evlerde perde bile açılmıyor. Bakın, Güneş, güneş bize neyi anımsatıyor biliyor musunuz? Ya işte kahve olayında da o, o konuya geliyoruz aslında. Güneş bize iç saatimiz hakkında bilgi veriyor. Güneşin frekansları ve dalga boyları. Sabah e, güneş girmeyen eve doktor girer. Hastalıklar artar. Niye şeyler e, de, de, hapishanedekiler daha çok depresif oluyorlar? Güneşten mahrum kaldıkları için.
Hmm.
O yüzden de ne yapacağız? Gö- gözlük kullanıyorsanız bile on saniye, on dakika ne kadar kime göre, neye göre, ne kadar istiyorsanız gözlüklerinizi çıkartacağız. Mutlaka çıplak bir şekilde güneşe dik dik bakacağız. O güneş ışınları girdikçe gözümüzün içine e, bu anlamda hormonları dengelenecek. Kilo vermeniz kolaylaşacak. Sirkadiyen ritminiz ayarlanacak. Hangi saatte hangi enzim çı- çıkacak ortaya. Mesela ben şöyle bir bilgi vereyim sana. İnsülin. E, Birçok kişide insülin direnci var, kilo problemi var. Kilo problemi olan insanlara dikkat et. Genelde akşam yemek yiyen, gece duygularla yemek yiyen insanlar. İşte mesela pankreas insülini güneşe göre ayarlıyor. Güneş varken daha çok e, salgılatıyor ve daha verimli salgılatıyor. Güneş yokken salgılatmıyor. O yüzden mesela e, sabah e, vücudum güneş gördüğü zaman pankreas daha verimli güne, e, insülin üretiyor. Akşam güneş battığı zaman pankreasın insülin üretmesi azalıyor ve köreliyor. O yüzden de mutlaka güneşe bakalım. Hani bu bir beslenme dışı ama o da doğayla iç içe olan bir e, konu. Bu da e, üçüncü kural.
Ez cümle, uyanır uyanmaz kahve içmiyoruz.
Evet.
Peynirle yumurta yemiyoruz birlikte ve e, tabletlere, telefonlara bakmıyoruz.
Evet. Bakmıyoruz. Sabah hemen bakmıyoruz.
Tamam.
Perdeleri, camları açıyoruz.
Açıp güneşe bakıyoruz. Güneşi selamlıyoruz.
Güneşe bakıyoruz. Güneş selam diyoruz.
Süper. Hocam demin bağırsak dediniz. Ben dedim ki beni bir bekleyin, onu sonra konuşacağım başka bir part olarak. İkinci beyin değil mi bağırsak?
Evet, kesinlikle öyle.
Doğru. Peki bizim e, genelde e, çevremizde diyeyim e, hep bir şikayet duyuyorum. Dışkılama problemi.
Evet, evet.
Bu, bunun psikolojik etkisi de var mı?
Kesinlikle var.
Yoksa doğru beslenme veya takviye mi almamız gerekiyor?
Kesinlikle. Şimdi e, Can Evrim, günümüz dünyasındaki bu kadar şehirleşirken, bu kadar teknolojik hale gelirken en çok ihmal ettiğimiz ve en çok zarar gören organların başında bağırsak geliyor. Bağırsaklar e, aslında ikinci beynimiz, evet, ve kabul edilmeye başlandı. Hatta şu an bazı yaklaşımlara göre birinci beyin, beyinden bile daha önde olduğuna yönelik de tabii ki araştırmalar var. Mesela otizm bağırsaklarda başlıyor. Vitamin eksiklikleri bağırsaklarda başlıyor.
Allah Allah.
Birçok sağlık sorunu hakikaten bağırsaklarda başlıyor ve bozan o kadar çok etmen var ki hem psikolojik boyutu var hem farklı farklı boyutları var. Bunlara çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bir kere özellikle kabızlık nedir? Diyelim ki ben e, bir e, mutfak mutfakta çalışıyorum ve mutfak çöpüm çıktı. Mutfak çöpünüzü bir gün bile e, geciktirirseniz nasıl ki mutfak kokuş kokuş oluyorsa bağırsaklarda da eğer kabızlık varsa e, bağırsaklarınız kokuş kokuş oluyor.
Bekletmeyiz. Kokar.
Peki kabızlık terimi bağırsaklar için nedir? Günde en az bir kez muz kıvamında, çok fazla ıkınmadan ya da keçi, keçi koyun kakası gibi olmadan topak topak ya da e, çok cıvık çok sıvı olmadan, çok böyle ishal gibi de olmadan muz kıvamında rahat rahat ve mümkünse de a- ayaklarınızın altına bir yükseklik şeyi koyacaksınız.
Öyleymiş. Ben bir programda izlemişim.
Evet.
Yurt dışında yayınlanan bir programda, yani başka bir kanalda yurt dışındayken. E, adam nasıl e, dışkılamamız gerektiğini gösteriyor. Mesela dediğiniz gibi Yüksek olmalıymış.
Yüksek olması gerekiyor tabii ki.
Şu pozisyon hani.
O pelvis ve kalça kemikleri biraz pozisyona mutlaka oturması gerekiyor. Hani küçük çocukların altına tabure koyarız ya, o taburelerden mutlaka ben hala koyuyorum.
Tabure.
Çok önemli bir şey.
Hmm, ben de alayım.
Bir de e, özellikle İngiltere'de bu araştırma yayınlandı. İşlenmiş gıda tüketimleri e, kanser riskini yüzde yirmi üç ile yüzde yirmi dört oranda arttırıyor. Ve maalesef ki şu an
İşlenmiş dediğin sucuk, salam gibi, döner gibi şeyler mi yoksa paket gıdalar mı?
özellikle paket gıdalar. Sucuk tüketilebilir ama özellikle heh, kendin yaparsan kesinlikle öyle.
Ama kendi, onu konuşmuştuk. Kendin yaparsan.
Çünkü nitrit E, mümkün, mümkünatı yok.
Ama salam, sosis.
Kesinlikle namümkün, hiç tüketmeyeceğiz onlardan. Bunun işlenmiş gıdalar da çok şey yapıyor. Bir de psikolojik boyutta tabii ki var. Onda da yine bir uzmanımız konuşur ama şöyle söyleyeyim. Kabız olan insanlar genelde e, içine atanlardır. Gam kederi yüksek olanlardır. İçine attığı za- için zaten boşaltamıyor. Yani psikolojik boyutu da tabii ki, tabii ki o kaka eğitiminde çok etkisi var.
A- anal dönemin de etkisi var aslında değil mi? Çocukluktan kaka eğitiminin. Peki bir şey söyleyeceğim. Bu kabızlığı yaşamak için mesela yaşamayan insanlar da var.
Evet.
Ama e, tertemiz olması gerekiyor değil mi bağırsağın? Yaşayan insanda da kalıntılar bir şeyler olabiliyor mu?
Şimdi şöyle Can Evrim, aslında hepimizde haylaz ve kötü bakteriler de var ama bunların oranı çok önemli. Yani ka-, dü-, bağırsağı düzgün çalışan bir insanı şöyle örnek vereyim sana. Bağırsağı düzgün çalışan bir insanın probiyotik oranları, dost bakteri ve, e, kötü bakteri, haylaz bakteriler var. Bunların oranları çok önemli. Eğer ki dost bakterilerin yüzde seksen, yüzde seksen beş dolaylarındaysa hepimizde bir yüzde on, yüzde on beşte haylaz bakteri vardır. Bu kaçınılmaz. Çünkü bütün her tarafta iyi bakteri de olamaz. E, ama o kötü bakteri yüzde on, yüzde on beşlerden kendini yüzde kırk, yüzde elli, yüzde altmış yaparsa gelsin tatlı kan-, tatlı krizleri, gelsin vitamin eksiklikleri, gelsin, e, bağırsak kanseri, gelsin kolon kanseri. Peki buradaki ana konu ne? Yıllardır konuşuyoruz.
Peki ne, hangi gıdalar mı, takviyeler mi, ne yapmamız gerekiyor?
Evet, işte oraya geleceğim. İşte burada yıllardır ne konuşuyoruz? Probiyotik, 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 mikrobiyata diyoruz. İşte o haylaz ve kötü bakterilerle dost bakterilerin toplam oluşturduğu dünyaya mikrobiyata diyoruz. Yapılan çalışma şunu gösterdi. E, mikrobiyatayı en çok besleyen şey bütirat, bütirik asit. Peki e, bu probiyotikler aç aç mı geziyor? Onlara da bir yemek vermek lazım. Peki probiyotikler nelerden besleniyor Can Evrim? Kısa zincirli yağ asitlerinden, orta zincirli yağ asitlerinden be- besleniyor ve liflerden besleniyor. Peki bunların başında, en başında, en önemlisi hangisi? Bütirik asit. İşte bu anlamda da bütirik asit konusunda benim e, hem kendimin kullandığı hem de insanlarımıza önerdiğim çok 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 önemli bir ürün var. E, Medera markamızın Bütürası. Bütüra diye geçiyor.
Bakabilir miyim?
Tabii ki lütfen. E, Bütürası. Şimdi özellikle her gün kullanılıyor.
Bu her gün mü kullanılıyor?
Her gün kullanılmak gerekiyor bunu mutlaka. E, şimdi bu özellikle Ege bölgesinin <laughs> Evet.
Şimdi beauty yazınca da sanki güzellik gibi.
Ve kokusuna bakar mısın? Lütfen bir kokusuna bak.
Kokusunu tanıyacaksın çünkü ben eminim kokusunu tanıyacağına.
Oo, tereyağı kokuyor.
Tereyağı, evet, kesinlikle öyle, tereyağı.
Peki içtiğim zaman o duygu geliyor mu, tereyağı tadı?
Şu tereyağı tadı gelmiyor.
Ha.
Çünkü o e, direkt kapsül olarak kapsüllenmiş durumda. Bu anlamda yani herhangi bir koku, herhangi bir iz bırakmıyor. Ve daha da önemlisi ne biliyor musun Can Evrim? Bu e, bağırsaklara kadar ulaşıyor özel kapsülleme sistemiyle birlikte. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ee, Ha, bu ne yapıyor?
Ne yapıyor bu tam olarak?
Bu elinde tutmuş olduğumuz ürün Medera markasının bütirik asidi, e, özellikle de e, probiyotiklerin, yani bizim içimizdeki dost bakterilerin yemeği, e, bizim bakteri, bakterilerimizin yemeği. Mesela şöyle düşün, sen e, bir gün boyunca sadece ceviz yiyorsun ve hayatın boyunca da ceviz yedin.
Hmm.
Bir anda o ceviz kesilirse ne olur? Yaşayamazsın. Aynı onun gibi. İşte bu, bu anlamda bütirik asit de çok çok kıymetli ve bütirik asit probiyotiklerin beslendiği ana kaynak. Biz anadan doğma, annemizden doğduğumuz zaman, ki o da şansa, şansa eğer normal doğum doğarsak, çocukların beyin ve bağırsak gelişimini en çok sağlayan şey bütirik asit.
Peki bunların e, sosyal medya hesabı vardır o zaman.
Tabii ki sosyal medya hesabı da var. Aynı zamanda bir grup.
Mehmet Ali Bey yazar mısınız? Belki yani ben de sipariş edeceğim o zaman.
<laughs> Tabii ki, tabii ki. Ee, bu fiyatları makul.
Fiyatları makul. Ha, iyi.
Benden de lütfen sana hediye olsun. Sana da sağlık katalım.
Ay canım. Aslında ben daha çok anneme biraz e, onun şey o bağırsaklarıyla ilgili korkuyorum. Çünkü anneannemin de böyle bir öyküsü olduğu için e, anneme göndereyim ben bunu.
Evet. Tabii ki gönderelim. Annemiz de kullansın, biz de kullanalım. Hiçbir endişe hissetmeden tereyağmış yemiş gibi oluyorsunuz. Peki şimdi izleyiciler şöyle bir şey söyleyebilir.
Hakikaten ne kadar güzel. Artık koklayayım, çok hoşuma gitti.
E, kokusu, tereyağı kokusu.
<laughs> Çok severim tereyağını. Hele bizim Ayşe Hanım'ın tereyağları.
Kesinlikle öyle. E, mükemmel o da Sofya'nın arka bahçesi. Şimdi izleyenler şöyle bir şey diyebilir. E, Ersin Bey biz e, şey yapardık. E, tereyağı yiyelim o zaman. Evet yiyelim de bunun bir kapsülündeki te-, e, bütiratı almak için, bütiratı almak için bunu her gün kullanacağız.
Bunu her gün mü kullanacaklar?
E, şimdi her
Ara verilecek mi? Mesela diyelim kür yap- Ay ben çok özür dilerim mikrofon bey. Bey oldu bu niyeyse.
Bey oldu, evet.
<laughs> Ayakta duruyor ya.
Evet.
Mesela şeyi de anlatmıştım yani, mesela va- vitaminlerim var işte kış boyu kullanıyorum, yazın ara veriyorum gibi.
Evet.
Öyle bir kür yapılmalı mı bunlarla? Yoksa sürekli mi?
Şöyle, e, şöyle altı ay kullanıp bir ay ara verebilirsiniz.
Ölene kadar mı?
Yani ben rutinde o şekilde söylüyorum.
Hmm.
Daha da önemli nokta ne biliyor musun kıymetli Evrim? Medera markamız, e, kutusu da çok güzel, çok hoş bir şekilde geliyor.
Kutusu da çok güzelmiş.
Medera markamız ülkemizin Ege bölgesinde zeytinyağcılarından, e, e, zeytinyağcı bir ailesi.
Ha, organik.
Za- tabii organik, zaten zeytinyağı çekirdeklerinden elde ediliyor.
Oo, süper.
Zeytinyağı çekirdeklerinden elde ediliyor ve e, patentleri de...
Aslında bir ara biz sizinle bir seyahat yapsak da bu hani yediğimiz, kullandığımız ürünlerin merkezine gitsek.
Evet. Tabii ki gitsek.
Mesela İzmir'de oraya, işte Denizli'ye Ayşe Hanım'ın yanına.
Tabii ki.
E, bir tane daha vardı bir yer daha oraya.
Gidelim.
Hatırlamıyorum şimdi neresi olduğunu.
Evet.
Aslında gidip yerinde güzel olmaz mı?
Çok güzel olur. Çok güzel olur. Ben gittim. Kesinlikle de beraber de gidelim.
Ah!
Evet, ben gittim ve Medera markamızın da Hollanda'da patentleniyor.
Kıskandım şimdi. Belki zeytin toplamayı öğretirler bana.
Evet, zeytin toplayanlar da başakçı diyorlar.
Ben seviyorum doğayı.
Biz de başakçı oluruz.
Ne? Başakçı mı?
Başakçı.
Bilmiyordum.
Başakçı derler zeytin toplayana.
Aa, bilmiyordum.
Evet. E, işte dal, dallardan yere düşer. Bazen makinelerle vurulur. Bazen de dallar kendi kendine yere düşmeye başlar.
Biz yerdekini toplarız.
Ha, o yerdekini toplarız, ona başakçı diyorlar.
<laughs>
Başakçı oluruz.
Hmm. Yövmiye verecekler mi?
Evet, verilen.
<laughs> Hemen bak yövmiye isterim. <laughs> Ama işçilik yapacağız.
<laughs>
Tulum mulum giyelim hocam.
E, Tabii ki giyelim. Her, her yerde usulüne, erkanına uygun.
Tabii ki. Valla güzelmiş. Ben o zaman bunu anneme gönderiyorum. Kendime de sipariş ediyorum. Yani bu bağırsak hani dışkılama sorun olan ya da olmayan mutlaka kullanmalı diyorsunuz.
Kesinlikle öyle. Mutlaka kullanmalı. Çünkü Can Evrim bu alamıyoruz.
Çünkü biz gıdadan alamıyoruz bunu.
Artık alamıyoruz. Marketteki tereyağlar ne kadar tereyağı? Tereyağının ya da zeytinyağının içerisinde yüzde üç oranında var. Buradaki bilgi çok önemli. E Ersin Bey, o zaman ben bunu almayayım da günlük tereyağı yiyeyim. Bir kapsülündeki e, bir
Valla ben Balıkesir Üniversitesi'nin tereyağı, şey zeytinyağını alıyoruz.
olur. Tabii ki olur. Yani afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Göndereyim size de hocam.
Olur. Tabii ki olur.
Üniversitenin bahçesinden bana bir sebzeler geldi Ersin'im. Hii, patlıcan gerçek patlıcan. Çünkü organik.
Patlıcan. Evet.
Onun ziraat bölümü yetiştiriyor. Sağ olsunlar biz de parasıyla alıyoruz yani.
Şifa olsun. Ben de Yalova'ya ya, çok mutlu olurum.
Ben sana getiririm şöyle bir litre.
Ben de Yalova'ya taşındım.
Bir dene.
Yalova Üniversitesi'nde var. Ata tohuma sahip çıkma e, o anlamda ve ziraat olarak.
Aslında biz denetlemeye gitsek oraları böyle. Ne güzel olur.
Kesinlikle öyle. De, mutlaka gidelim. Bir de şurası çok önemli Can Evrim. İşte Ersin Bey ben tereyağı yiyeyim o zaman mantığında düşünen insanlar olabilir. Burada iki tane risk var. Bir, tereyağları eskisi gibi tereyağı değil. İki, bunun bir kapsülü, bak sadece bir kapsülündeki alacağım bütirik asidi alabilmen için günlük yirmi kilo tereyağı yemen lazım. Günlük yirmi kilo. Kim yiyebilecek o kadar?
Uuu, mümkün değil.
O yüzden de mümkün mertebe çok da pahalı.
Çok da pahalı çünkü.
Bugün kilosu da eziyet.
Bir de gerçeğini bulmak da eziyet.
Bir diğeri Covid'de, Covid'de şöyle bir araştırma yapıldı.
Bir de yirmi kilo tereyağı no.
Hayatta kalan insanların bakterilerine bakıldı. Bağırsaklarında bütirik asit miktarı daha fazla olanlar daha, da, Covid'den daha az etkilendi. Yani burası çok önemli.
Evet ben mesela iki kere Covid oldum ama çok şükür gayet sağlıklı geçirdim. Hiç pa- öyle pert olmadım yani.
Ve kabızlığın da yok mesela. Düzgün dış, dışkılamaya çıkıyorsun.
Yok çok şükür.
O yüzden de ee, iyi ki de gelmiş, iyi ki de gelmiş.
O baba tarafından gelmiş bana. İyi ki. Ay canım babam Allah rahmet eylesin.
Avantajlı, avantajlı geni aldık. O yüzden Covid döneminde bütirik aside etkisi çok vardı. Akciğer kanserinde ve astım ataklarında etkisi çok var. Özellikle hazımsızlık, çok çok fazla tatlı krizi çekme, çok fazla kilo vermede zorlanmalarda da çok etkisi var. Çünkü sizin bedeninizdeki ana kaynağı besliyorsunuz zaten.
Hmm.
O yüzden ben Medera ailesine çok teşekkür ediyorum. Ben de izleyen herkese tavsiye ediyorum.
Ay teşekkür ederim ya. Vallahi s- ya Ersin'im e, yani senden çok güzel faydalandığımı düşünüyorum. Hem bilimsel anlamda hem de bu takviyeler anlamında.
Ee, Hazreti Ayşe Peygamber Efendimiz'e geliyor. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve e, özellikle şey diyor. E, ya, ya Muhammed diyor. E, şeyde e, Rabbimiz diyor her şeyi zapt etti diyor. E, Allah her şeyi zapt etti. Zapt etmediği iki şey varmış. Nedir bu diyor diye soruyor ve e, kıymetli peygamber diyor ki Can Evrim, bir su, iki tuz. Tabii su ve tuzun ruhu zapt.
Ki sen tuzla ilgili hep Daha önceki videolarımız var. Bana da yalatmışlığın var tuzu.
Var, kesinlikle öyle. Kesinlikle. Keçi süper.
Onları başucuma koydum biliyor musunuz?
Onları e, mesela kötü hissettiğin zaman onları böyle al eline biraz ovuştur.
İyi mi? Hay ama şeyde bez, be- bez torbasının içinde mi koyayım, çıplak mı koyayım?
Çıplak koyarsan daha iyi olur.
Hmm,
Ya, torbadan çıkartsan da, ama bez torbasına bile olur.
tamam.
İşte pe- peki peygamberimiz niye su ve tuz diyor?
Ya güzel uyanıyorum biliyor musunuz? Onu koyduğumdan beri.
E, çok Japon Japonya'da, ö- özür dilerim.
Bir de e, hı, pardon.
Japonya'da kanser hastalarının hepsinin başında tuz lambası vardır. E, o da var.
O da var bende.
Kesinlikle öyle.
Annem aldı, canım annem.
Sen söyle lütfen. <laughs>
E, şimdi şey, o suyla ilgili konuşuyorduk ya hafızası var diye. Eskiden mesela ben küçükken anneannem büyüttüğü için beni kötü rüya, hani kabus görüyorsun ya çocukken. Hala görüyoruz da arada Allah'tan. Anneannem şey derdi, aç musluğu suyu anlat.
Doğru. Doğru.
Bak eskiler bile.
O söylerdi. Alsın götürsün onu yani. O dertli şeyi alsın götürsün. Ya da mesela şeyler olur bazen böyle bilinç koçları ya da işte e, yaşam koçları gibi seni o kötü ana götürürler. Şu an derler su gibi parmaklarından ayaklarından çıkıp gidiyor.
Hmm.
Onu öyle hisset, onu öyle gör gibi derler. Hani bu da çok önemli. Suyun buradaki rolü
Bir de mesela kötü, stresli ve hani hmm, dış etkenlere bağlı e, kötü zamanlar geçirenlere denizin üstünden geçin derler. Hani bir deniz taşıtıyla.
çok doğru. Çok doğru. Su o yüzden çok kıymetli. Ve e, şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela bir e, alkol olsun, içmeyin de kimse içmesin de, alkol olsun ya da bir ayran olsun. Bunları soğuttuğunuz zaman dipten donmaya başlar. En dipten donmaya başlar. Sadece saf su, deniz suyu, tuzlu su e, dipten donmaz, yüzeyden donar. E, dipten donsaydı bütün deniz yaşamı mahvolurdu, biterdi. İşte o yüzden de e, Peygamber Efendimiz de söylemiş ki tuz ve suyun ruhu zapt edilmedi. Onlar e, zapta uğramadı diye daha serbestler ve daha özgürler ve özgür olmak da zorunda. İşte şeylere getirdik mesela, suların yolağını değiştirdik, şebeke suyu yaptık, flor kattık, klor kattık. Ah, insanlar hasta. E, Hep, hep hasta. O yüzden de su ev yaptık, betonlaştırdık.
E dereleri kestik, ev yaptık, insanların evleri mahvoldu. Kendi canları gitti.
Kesinlikle öyle. Ve ben hep şunu söylerim. Doğa mutlaka intikamını alır. Bugün beton dikersin ama e, mutlaka intikamını alır.
Ay ben de çok inanırım ona. İyi ki varsın, iyi ki geldin.
Sen de iyi ki varsın Can Evrim.
Bayılıyorum. Birkaç tane daha senden e, çok merak ettiğim ve gerçekten yakın çevremin de bence insanların da merak ettiği bilgiler almak istiyorum. Onun için birkaç video daha istiyorum.
Tabii ki.
Sözünü şimdiden vermeni diliyorum.
Tabii ki. Hitler'in propaganda ajanı diyor ki e, Ev, Can Evrim, e, Goebbels diyor ki e, bana vicdansız bir medya verin, size uyuyan bir halk yaratayım diyor.
Hmm, Gobels.
Ben bugün senin sesinle, senin konuğun olarak, senin buradaki güzel emeklerinle ve çalışan arkadaşlarımızın emekleriyle uyuyan halkı uyandırmaya çalışıyorum. Gelin bu doğru bilgileri görün, uygulayın, bilin, yan cebinize koyun, cebinizde kalsın fazla bilgiden.
Hatta ben şunda çok daha ısrarlıyım. Biz bu doğalları anlatıyoruz ya, ürünleri. Yani siz anlatıyorsunuz. Ben de merak ediyorum ve gerçekten sizin artık bana tavsiye ettiğiniz şekilde beslenmeye başladım.
Evet.
Gerek takviyeler olsun, gerek beslenme şekli.
Yerlerine gidelim, yerlerinde gösterelim ki insanlar anlasınlar ne kadar doğal ve organik oldu. Ne dersiniz?
Kesinlikle öyle. Çok iyi olur. Çok iyi olur.
Tamam.
Bir ga- Bir gazlı içecek firması boy boy yerli üretim diye reklam yapıyor.
Gezelim, hem de havalar da güzelleşiyor.
Bir bisküvit firması boy boy, e, bizim işletmemiz diye reklam yapıyor. Biz kendi tarımımıza, toprakçımıza, hayvancımıza sahip çıkmamız lazım.
Evet, kesinlikle katılıyorum.
Gezelim, götürelim, anlatalım. Türkiye'de öyle yetenekli insanlar, öyle güzel, e, insanlar.
Mesela bunu yapanların gerçekten e, gidip e, zeytinliklerine, e, yaptıkları, ürettikleri yerlere bakalım.
Bakalım. Kesinlikle öyle bakalım. Hem onlara
Madem kullanıyoruz hem de seyircimize gösterelim.
kesinlikle öyle. Hem kullandığımızı ve güvendiğimizi gösterelim.
Kore'ye de gidelim mi?
E, gidelim. E, <laughs> Ayla teyzeyi de buluruz.
<laughs> Tamam. Ayla, Ayla Hanım.
<laughs> E, onu da buluruz inşallah. Tekrardan konuk ettiğin için çok çok teşekkür ederim. E, ana akım medyalara çıktığım zaman Can Evrim işte yok airfry deme, yok kola deme, gazlı içecek de, bir sürü kısıtlama, hatta çoğu şeyde konuşturmuyorlar bile.
Canımsın, başımın tacısın her zaman.
En azından burada böyle daha özgür ve daha can cana olduğumuz için çok mutluyum.
İyi ki YouTube var hocam.
İyi ki.
İyi ki de siz varsınız. İyi ki canım ekibim var.
İyi ki.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yayında ve yapımda emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.